Mutlu akşamlar. Çekmeköy Belediyesi Web T V ekranlarında Ailem Bilir yarışmasıyla yeniden sizlerle beraberiz. Bugün bizlerle Ergün ve Elik aileleri yarışacak. Bakalım neler olacak? Çok eğlenceli, çok hareketli ve kıran kırana bir yarış bizi bekliyor. Eğer hazırsanız Ailem Bilir başlıyor. Çekmeköy Web T V ekranlarında iki çok tatlı ailemiz ve çok tatlı bir kız var. Ergün ve Elik aileleri bizlerle beraber. İsterseniz kısaca ailelerimizi tanıyalım. Önce Elik ailesiyle başlayalım. Alfabetik sırayla gidiyoruz. Yanlış anlaşılmasın. Önce evet,
Estağfurullah.
Evet.
Elik ailesiyle başlayalım.
Ben Bahadır Elik ismim. seksen dört doğumluyum. seksen dört yılından beri de Çekmeköy'de yaşıyorum. Yani doğum büyüme buralıyız. Mali müşavirim. Bir şirkette muhasebecilik yapıyorum. Hayatımız zaten Çekmeköy'de geçiyor. Çekmeköy'de de belediye vergisini öderken bu yarışmanızı gördüm. Başvurdum. Arkadaşlar dönüş yaptı.
Harika. Biz parayla eşleştirdiniz. Vergi verirken mi aklınıza geldik? Aşk olsun.
Evet. Ver. Tabii vergi verirken sitenin de aktivitelere bakarken yarışmanızı da görmüş oldum.
Esra Elik, otuz yaşındayım. Ben de eşimle evlendikten sonra Çekmeköy'e geldim. Ümraniye'de yaşıyordum. sekiz yıldır ben de Çekmeköy'deyim.
Bu Çekmeköy'ü daha çok seviyor her zaman.
Çekmeköy'den çok seviyorum, evet. Kendim normalde hemşireyim ama çocuktan dolayı şu anda evdeyim, çalışamıyorum.
Evet.
Biraz ara verdik, inşallah tekrar sahalara döneceğiz.
Hayırlısı, hayırlısı diyelim. İnşallah.
İnşallah.
Ergün ailesini tanıyalım.
Merhabalar, ben Harun Ergün. Anadolu Yakası Elektrik Dağıtım Şirketi'nde proje teknikeri olarak çalışıyorum. İki buçuk yıldır Çekmeköy'de ikamet ediyoruz. Eşimin tayini dolayısıyla buraya taşındık. O da Çekmeköy Tüketici Hakem Heyeti'nde devlet memuru. Doğma büyüme normalde Beykozluyuz.
Çok uzaklaşmamışsınız. Beykoz'dan Çekmeköy'e geçmek kolay oldu.
Evet, bir kolay oldu. Aslen baba tarafından Yalovalıyız. <laughs> Ama doğma büyüme dediğim gibi Beykozluyum. Eşim Karslı. Eşim kendini tanısın. <laughs>
E, merhabalar, Sema Ergün. E, yirmi yedi, yirmi yedi yıldır İstanbul'da yaşıyoruz. E, aslen Karslıyım. Tüketici Hakem Heyeti'nde çalışıyorum kaymakamlıkta raportör olarak. Normalde Ticaret İl Müdürlüğü personeliyim. Geçici görevlendirmeyle buraya atandım.
Peki, hoş geldin.
E, başarılar diliyorum. Hoş bulduk.
Memnun oldum.
E, memleket neresi?
Tamam, öyle yaparsan
Elik ailesi.
ee, ben Samsunluyum.
Ben Trabzonluyum.
Samsun, Trabzon, Yalova, Kars.
Trabzon.
Evet.
Evet.
Her, her yerden var.
<laughs>
on beş tane soru soracağım. En çok doğru cevabı veren kazanacak. En basit kuralımız bu. Ondan sonra kopya çekmek kesinlikle yasak. Kopya çekenin kağıdını alıyoruz. Onun haricinde de her soru için on beşer saniye süremiz var. Ama bu tabii e, aşılıyor. Ama mümkün olduğunca böyle on beş saniyede bitirmeye çalışalım. Seviniriz. Ve böylece...
Yok.
Yas yasağımız daha önceki videolarda gördüğümüz gibi mi? Gerçek yasak.
<laughs> Yok yok. Ne yapıyoruz ya? Cetvelle ellerinize vuruyoruz.
<laughs> Biz de yasaktan yanayız da onu demek istiyorum.
Evet.
Beni soruyor.
Hababam sınıfını hepimiz izledik değil mi?
Evet.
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 Fazla fazla izledik. Onun içinde de çok önemli karakterler vardır. Şimdi onlardan birini sorayım. Hababam Sınıfı filminde Hayta lakaplı karakterin adı nedir?
Bu kadar kolay soru olur mu?
Gerçek ismi diyor.
Ee, gerçek ismini mi soruyordu?
Yok, Karakteri.
Karakterin ismini.
Karakterin adı.
Karakteri soruyor. Tamam.
Tamam.
Ha.
Kopya da vermiş oldu.
<laughs> Biz yazmış, ya, şey yaptık, yazmıştık.
Ondan sonra konuğumuzu alalım. Çevirelim o zaman. Hazırız herhalde. Görelim bakalım.
Hazırız.
Hayta İsmail, İsmail Ahmet Arıman ve bakalım doğru cevap mı? Hayta İsmail Ahmet Arıman. Şimdi kendisini yayına alalım bakalım doğru cevap mı? Yanlış cevap mı? Hep beraber görelim.
Geliyor.
Bak kim var orada.
Karşımızda Ahmet Arıman.
Bak.
Merhabalar.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Siz de hoş geldiniz.
Siz hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Nasılsınız Ahmet abi?
Bildiler mi abi? Nedir durum nedir?
Tabii ki bildiler. Bilmez olurlar mı?
Bildik.
Yani biraz kolay oldu aslında ama.
Bakın ekranda Elik ailesi de göstersin.
Evet.
Size zahmet.
Ben yamuk bakıyorum anlamıyorum.
E, sildik ama. Sil.
Ha, sildiniz tamam. Bir, ama bildi.
Hayta İsmail yazmıştık zaten.
İki ailemiz de bildi.
Evet.
Bildik ama bir küçük kızımız var, müsaade etmiyor, sildi.
<laughs> İsmail abi nasıl geçiyor günler? İsmail abi, Ahmet abi, Ahmet Arıman.
Abi teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İşte pandemi bildiğiniz gibi ailelere selam söylüyoruz. Ee, ufak bir öpüyorum buradan. Ee,
Bak seni öpüyorum.
Teşekkür ediyoruz.
rica ederim. Rica ederim.
Biz tabii sizleri izleyerek büyüdük.
Bye bye.
O yüzden bizde iziniz de büyük.
Rica ederim. Rica ederim. İyi yayınlar. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
O günlerden
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ahmet Bey tabii sadece Hababam sınıfından değil. Ben bu Münir Özkul'un Adile Naşit'in olduğu diğer filmlerden de takip ediyordum yani.
ya mutlaka tabii canım.
Eyvallah.
Peki Ahmet abi o, o günlerden aklında kalan bir anı var mı?
Var bir sürü ya ama o denize atlama sahnemiz var. Denize e, takım elbiseyle atlama sahnemiz var. E, mesela çok üşüdüğümü hatırlıyorum orada. <laughs> Öyle bir anımız var yani.
Bir de sizin askerden gerçekten gelip de asker rolü oynamanız var Hababam sınıfında.
Ha, evet.
Evet, orada gerçekten askerdim. Filmde öyle bir şey yok.
E, ben askerim diye öyle bir sahne ilave edildi.
Sizinle aynı yerde aynı resmi çekilmiştim. <laughs>
Doğrudur. Orası hala duruyor. Evet.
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 Şey, e, koşu.
Çocukken böyle sizi göreceğimiz aklımıza gelse nasıl olurdu acaba?
<laughs>
Şu an değişik bir duygu.
Kısmet. Hayat küçük.
<laughs>
Dünya küçük olabilir.
Evet.
Normal yani olabilir.
Teşekkür ederiz biz de.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz katıldığınız için.
Saygılar, saygılar, sevgiler.
Memnun olduk.
Kendinize bakın. Hayırlı akşamlar. Ahmet Arıman bizimle beraberdi. Çok kolay. Bir deyimden yola çıkarak hazırlanmış bir soru. Yenildikçe güreşe doymayan sporcu kimdir? Yenildikçe güreşe doymaz. Acaba kimdir bu?
Hazırız.
Çabuk yazdınız.
Biz de hazırız.
Evet.
Evet, çok kolay sorduk. Haklısınız. Çevirelim o zaman. Pehlivan, pehlivan. Doğru cevap mı pehlivan? Evet, doğru cevap. Yenilen pehlivan güreşe doymazdı.
Sonuna kadar savaş.
<laughs> Üçüncü sorumuz geliyor. Hazır mısınız?
Hazırız.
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 Avrupa Birliği'nin başkenti neresidir diye soralım.
Avrupa Birliği'nin başkenti.
Avrupa Birliği'nin başkenti acaba neresidir? Elik ailesi yazdı, Ergün ailesi de yazdıysa o zaman çevirelim tahtaları, görelim bakalım cevapları. Belçika, Brüksel, iki cevap var.
Oo.
İkisi de aslında aynı noktayı işaret ediyor ama biz başkent neresi diye sorduğumuz için doğru cevap Brüksel olacak.
Ay.
Belçika'nın da başkenti ama Avrupa Birliği'nin başkenti aynı zamanda Brüksel.
Evet.
Doğru cevap Elik ailesinden geldi. Belçika'yı maalesef kabul edemiyoruz. Kusura bakmayın.
Sağlık olsun.
Ülke doğru.
Elik ailesine on puan yazarken aslında bilip de böyle bir gol yemek kötü oldu.
Evet.
Evet.
Kesinlikle.
<laughs> Neyse. Daha çok soru var. Önemli değil. Dördüncü soruya geliyoruz. Boza içerken yanında yenilen kavrulmuş kuru yemişin adı nedir?
<laughs> Biz yazdık.
<laughs>
Biz de yazdık.
<laughs>
Tamam. İki ailemiz de hazır. Bugün gerçekten e, sağlam taşa denk geldik herhalde. Çabuk. Hadi görelim cevapları. Boza'nın yerin yanında leblebi yenir. Doğru cevap mı? Evet, doğru cevap. Leblebi. Peki şu leblebi deyince şu geldi aklıma. Hesap makinesinde tersten leblebi yazdınız mı hiç?
Evet.
Evet.
Evet. Doğru.
İnan, inan, inanın çok yakın zamanda denedim onu. <laughs>
Şimdi on puan daha aldı iki ailemiz. dört soru sonunda Elik ailesi kırk puan, Ergün ailesi otuz puanda. Birer bir kaybınız var. Elik ailesi şu an kayıpsız gidiyor. Beşinci sorumuz ne? Bu çok kolay bir soru. Hatta yakın tarih, çok yakın tarih. Belki bir ay. Bir ay oldu mu? Olmuştur. kırkı çıkmıştır muhtemelen ama bakalım. iki bin yirminin sonlarına doğru hayatını kaybeden efsanevi Arjantinli futbolcu kimdi?
Biz tamamdır. <laughs>
Tamam, hazırız.
Çok da sessiz gelmedi.
Biz de hazırız.
<laughs> Hazır herhalde cevaplar.
Evet.
Evet.
Hazır.
Hadi görelim o zaman. Maradona, Maradona doğru cevap mı? Doğru cevap Armando Diego Maradona olacaktı.
<laughs>
Doğru cevap. <laughs>
Teşekkür ederim.
Herhalde kurtarır.
Güney Amerikalıların isimleri uzun olur ya.
Evet.
Evet.
Onar puan da buradan aldınız. elli puan Elik ailesi, kırk puan Ergün ailesi. Mücadele gayet e, çekişmeli gidiyor.
Çekişmeli.
Aslında kolay bir soru. Bakalım bilebilecekler mi? Hatta bir ailemiz için çok çok daha kolay bir soru oldu. Elektriği iletebilen maddelere ne denir? <laughs> Sesler geliyor, sesler geliyor. Duyuyorum ben.
Biliyor musun?
<laughs> Yazarak anlaşalım, yazarak anlaşalım.
Biz tamamız doğal olarak.
Haliyle. <laughs> Vallahi hiç haberim yoktu böyle bir şeyden.
Aslında elektrik firmasında çalışıyorum ama bakalım herhalde bilemedik.
O zaman görelim bakalım cevapları.
Sanırım bilemedik.
Heh, iletken, iletken, acaba iletken doğru cevap mı? Tabii ki doğru cevap. İletken.
Yani,
İletken.
Kendisi elektrik firmasında çalışıyor. En azından oradan kurtarıyor yani.
<laughs> Meslektaş sayılırız o.
evet.
<laughs> Muhasebe yapıyor ama en azından oradan tutuyor yani.
Ben ama muhasebe yapıyorum ama
Bu arada ben ben de meslek lisesinde teknik lise bitirdim. Elektrik bölümü mezunuyum ben de.
Öyle mi?
Tabii.
tam bizim bölümümüz olmuş.
Evet.
Denk geldi.
Karmaşa.
Kapatıp biraz fazlardan konuşalım. Üç fazdan konuşalım. R, S, T, N.
Evet.
Evet.
<laughs>
Evet.
Bugün ben stok sayımındaydım ama çok da anlamam şeyler aslında ürünlerden.
Değil mi?
Yani kodlarını biliyoruz.
Ama muhasebecilere saygı duyuyorum. Ben okumaya çalıştım, bitiremedim. <laughs>
Zor meslek.
Onlarla uğraşmak. Gerçekten muhasebeyle uğraşmak.
Evet.
Kolaylık versin. Geçiyorum yedinci soruya. Hazır mısınız?
Hazırız.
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 Yedinci sorumuz şu. yedi Ekim iki bin yirmide kırk altı yıl sonra yeniden açılan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki bir bölgenin adı nedir? yedi Ekim kırk altı yıl sonra açıldı.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki bölge. Ha şey.
Tabii ki kırk altı yıldır. Bu bölgenin adı nedir? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki bu bölgenin adı,
Biz hazırız.
Biz de hazırız.
ben de hazırım. O zaman görelim tahtalarda ne yazıyor. Maraş, Maraş. Bakalım doğru cevap Maraş mı? Ben böyle size ayak yaparken onar puanları yazdım. Doğru cevap.
O.
Teşekkür, teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Geçiyoruz sekizinci soruya.
Hı.
Sekizinci sorumuz belediyemizle alakalı bir soru. Eğer bizi takip ediyorsanız, izliyorsanız, dinliyorsanız veya yayınlarımızı okuyorsanız bilirsiniz. Çekmeköy Belediyesi'nin aylık olarak gençler için hazırladığı Teneffüs Dergisi Ocak ayında kaçıncı sayısıyla çıkmıştır?
Buna tahmini bir şey yazacağız.
Tam yani tahmini olabilir, evet.
Yaklaşan herhalde doğru.
Evet, biz de tahmin ettik.
Ocak ayı.
Ocak ayı mı?
Acaba Teneffüs Dergisi kaçıncı sayısıyla Ocak'ta yayınlandı? Bakalım iyi sallayan var mı aramızda?
Hı hı.
Görelim cevapları. Bakalım en iyi kim sallamış? elli sekiz, kırk dokuz, arada dokuz sayı var. Acaba doğru cevap var mı? Maalesef doğru cevap yok. otuz ikinci sayısıydı Ocak ayında.
otuz iki. Evet.
Oo.
Bundan sonra ay ay sayıyoruz. Her ay siz bu ay
Bundan sonra takip etmemiz gerekiyor.
Evet.
Tamam.
kaçıncı, bu ay kaçıncı diye test edeceğim. Haberiniz olsun.
Evet.
Tamam.
Tamam inşallah.
Bu soruda puan veremedik.
Kimsede puan yok.
İki ailemize de devam ediyoruz. Dokuzuncu soruda.
Evet.
Dokuzuncu sorumuz şu. Bir şarkı dinliyorsunuz. Bu dinlediğiniz şarkıda tekrarlanan bölümlere ne denir? Tekrarlanan bölümlere acaba ne denir? Bir şarkı.
Hazırız.
Biz hazırız.
Hazırız.
Allah'ım ben daha ağzımdakini bitirmeden cevaplar yazılıyor. Göreyim o zaman cevapları. Hadi. Nakarat, nakarat. Doğru cevap. Peki.
Müzik olduğu zaman bayanlar zaten bizden önce hemen şeyleri aldılar.
Neden siz müzik dinlemez misiniz?
Dinleriz ama bayanlar daha günlük saat oranları daha yüksek veriyor dinleme.
<laughs> Vallahi şu bayanlar olmasa ne yapacaksınız bilmiyorum.
Doğru.
Bir yere sataşmak lazım.
Evet.
O da bayanlar.
<laughs> Geçiyoruz onuncu soruya. Gökçeada ve Bozcaada'yı bilir misiniz?
Biliriz.
İsmen.
Gökçeada'yı nasıl bilirsiniz?
İyi biliriz.
<laughs>
Hiç gitmedik. Pek bilmeyiz.
Gökçeada ile Bozcaada hangi ilimize bağlıdır? Gökçeada ve Bozcaada hangi ilimize bağlıdır?
Gökçeada ve Bozcaada. Gerçi şey de olabilir ha. Tamam.
Hazırız.
Gökçeada, Bozcaada biliyorsunuz. Van, Van Gölü üzerinde iki ada.
Biz de hazırız.
Bakalım görelim cevapları. Çanakkale, Çanakkale. Hem Ergün hem de Elik aileleri doğru cevap Çanakkale. Onlar puanı kazanıyorlar. Çanakkale'ye de buradan selam olsun. Gittiniz mi hiç?
Evet.
Ben gittim.
Gittiniz.
Ben gidemedim.
Dört defa. Beş defa da.
Tavsiye ederim.
Üç, üç ya da dört kez gittim böyle çocukluktan
Yok o.
Tabii tabii.
beri.
Beş, dört, dört, beş defa gittik.
Sen sen. E, e, eşim gitti de ben gitmedim. <laughs>
Üç dört kere de ben gittim.
İki defa gittik. Evet gittik. Geziye gittik birlikte Çanakkale'ye.
Ne zaman gittik?
Gittiniz mi gitmediniz mi? Karar verin.
E, gitmedik mi?
<laughs> Yok.
Ergün abi gitmediniz mi?
Ezine'ye gittik ya aslında.
O kadar küçük müsünüz?
Ezine, Ezine o ayrı. Adaya gitmedik.
<laughs> Tamam da gidersiniz ya gitmediyseniz de.
Gideriz. Gitmemiz de gerekir zaten.
Hanımefendi git. <laughs>
Aslında.
Evet.
Mutlaka gidelim.
Şehitliğimiz var.
Benim babaanne tarafım Çanakkale'li. Bir ayağım oradadır. O yüzden böyle Çanakkale sorusu sorunca hoşuma da gidiyor. on birinci soru. Kolay bir soru.
Evet.
Osmanlı'da itfaiyecilere ne ad verilirdi?
Osmanlı'da itfaiyeci.
Osmanlı'da itfaiyecilere verilen ad nedir acaba? Osmanlı'da
İtfaiyeciler.
Bir tahminimiz var.
itfaiyecilere
Tahmini bir şey yazıyoruz.
Hazırız. Tahmini.
Tamam, tahmini olarak Elik ailesi hazır.
Neydi neydi? <laughs> Of ya dilimin ucunda.
<laughs> Geliyor mu, geliyor mu?
Ha, tamam.
Galiba, hadi bakalım.
Hadi o zaman görelim cevapları. Osmanlı'da itfaiyecilere tulumbacılar mı denirmiş? Evet, tulumbacı ya da tulumbacılar. Doğru cevap onar puan. Tulumbacı deyince tulumba tatlısı geliyor benim aklıma.
Evet. Ya çünkü diyor bir tatlı ismiydi ama
Evet.
Bir şey çağrıştırıyor.
Evet.
Hiç sevmem tulumbayı.
Lambacı, lambacı.
lambacı lam.
Tulumba tatlısını sevmez misiniz?
Hiç sevmem.
Bayılırız. Bayılırız.
Ben bayılırım ya. Gerçekten bayılırım.
Osmanlı tulumbası.
Hele Osmanlı tulumbasına gerçekten
Ben bayılıyorum.
Evet, Osmanlı tulumbası. Daha güzel.
olsa da geçiyoruz on ikinci soruya.
Ha.
Bu soru yalnız zor.
Artık zor sorular gelsin.
Yok, bu bir araya karışmış. Normalde bugün kolay gidiyormuş.
Evet.
Oo, çok iyi.
Türk popunda bir sanatçımız var biliyorsunuz, sık sık müziği bırakıp geri döner. Teoman.
Evet.
Evet.
Teoman'ın soyadını biliyor musunuz?
Teoman'ın soyadı. Yok.
Hemen, hemen karar <laughs> düşünüyorum.
<laughs>
Düşün.
Bir şey sallayacağız mecbur.
Hı hı.
Sallanır mı soy isim ya?
Yani, <laughs> bence de sallanır.
Ya bir şeyler geliyor da.
Evet.
Yani soy ismini yaz bari sallayacağım derken.
Doğru.
Ordulu olduğunu biliyorum, yakın memleket ama şeyini
Hı.
Tamam ben ben yazdım.
Biliyor musunuz?
Evet hatırladım.
Yani
Vay be.
Evet.
ben tam salladım.
Biz de yani böyle sallamakta.
yani
Görelim bakalım ne kadar sallama mı, bilgi mi? Kaşıkçı Yakupoğlu. Vallahi tebrik ediyorum. Yakupoğlu doğru cevap.
wow, süper.
Evet. Burada ben de alkışlarım. Yok, ben de alkışlarım. Vallahi burada tebrik ediyorum.
Evet.
Harika.
Biz de alkışlayalım bari ayıp olmasın.
Biz de alkışlayalım.
Teşekkür ederim.
Evet.
Teoman Yakupoğlu'nu bilen Ergün
Teoman'ın soyadını herkes bilemez.
Ya
Kesinlikle öyle.
ailesi oldu.
o o o, o da benden şey şey merakı sarmış. Yani böyle sadece tek ismi olanlar acaba soyadları neydi? Bir ara öyle bir bakmıştım, işime yarayacak hiç aklıma gelmezdi.
Yaşar'ın soyadını biliyor musunuz?
Günaç Gün.
<laughs> Vallahi biliyorum.
Evet. Evet.
Sezen Aksu'nun soyadını biliyor musunuz?
Yani Se Sezen de o başka bir şeydi evet. Se- Aksu değildi.
Aksu değil Sezen.
<laughs>
Evet.
Aksu.
Yok onu hatırlayamadım bak şimdi. <laughs>
Bize güzel bir soru hakkı çıktı.
Evet.
Yani.
Soralım. Bunu yazalım.
Kimse bilmiyor demek.
E, bu soruyu soralım. <laughs>
Tamam, aynen.
Hemen puan durumuna bakalım. Ergün ailesi on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz puan.
Ha, Sezen Yıldırım aklıma geldi. <laughs> Tamam.
on puan daha mı vereyim, ne yapayım? <laughs>
<laughs> Zaten onun için uğraştım da olmadı.
Beraber olursa joker olarak kullanabilir.
Elik ailesi on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz puan.
Yüz.
Eşit. yüz, yüz. Doğru değil mi?
Evet.
Berabere kalıyoruz.
Doğru.
Evet, doğru. Eşit.
İki yanlış cevap, iki yanlış cevap. on ikide on. Bakalım eşitlik bozulacak mı yoksa yedek sorularımız var.
Devam.
Seri penaltı atışlarına mı gideceğiz? on üçüncü soru. Yine belediyemizle alakalı, bakalım bilecek misiniz? Doğru cevabı bilmek için sallayacağınız bir soru.
Evet.
Çekmeköy Belediyesi bünyesinde hizmetlerin yürütülebilmesi için kaç müdürlük bulunmaktadır? Çekmeköy Belediyesi bünyesinde hizmetlerin yürütebil-, yürütülebilmesi için kaç müdürlük vardır acaba?
Ee, kaç müdürlük?
seksen dokuz, doksan bir, doksan iki, doksan üç.
Karşı taraf biraz daha yakın bu mevzuya.
Acaba kaç müdürlük var?
Ben tahmini bir şey yazdım yani sallayacağımız dediğiniz gibi.
Tamam.
Salladık diyelim o zaman, gösterelim.
Tamam.
Biz de salladık valla.
Yok mu çok öyle?
Elik ailesi salladı. Ergün ailesi de salladıysa
Değil, değil midir?
Yok yok.
Kaçtır?
Güzel sallayalım diyorsunuz.
<laughs> yok yok öyle sallama, böyle salla.
Evet.
Yak Peki yaklaşık sayı tuttursak?
<laughs>
Gösteriyorum.
<laughs>
Yok vallahi olmaz. Kurtarmıyor. <laughs>
Ben görünüyor mu?
Evet. Şimdi ama ailemiz gösterdi cevabı.
Ha.
Aa dur biz de gösteriyoruz.
yirmi üç, on yedi.
Kaç? Acaba?
Burada bir tane doğru cevap var.
Aa.
Aa.
Evet, bir tane doğru cevap var.
Doğru, doğru, doğru söyledin.
Ah.
Gerçekten aileleri
<laughs> Eğer bilirsen seni tebrik
on yedi.
tebrik ediyorum.
edeceğim.
Çok sallıyorsun.
Biz de on yedi diye
Acaba doğru cevabı veren Elik ailesi mi, Ergün ailesi mi?
<laughs>
Çekmeköy Belediyesi'nin on yedi
Şu an heyecanlandım.
Ben de merak
müdürlük mü var,
yani
ettim.
yirmi üç müdürlük mü var? Doğru cevap yirmi üç.
Evet. As.
<laughs>
Aferin be.
Vardır ya.
Tebrik ediyorum. Yani iki tane çok zor soruyu
Gerçekten tebrikler. Ama
Ya eşim eşim kaymakamlıkta ya oradan.
yani
<laughs>
<laughs>
birliklere bakmıştım yakın zamanda.
Sayı
tebrik ediyorum.
Eğer bilseydik diyecektim ki çok iyi sallamada birinciyiz diyecektim ama
olarak
<laughs>
olmadı.
Harika.
on puan Ergün ailesi, Elik ailesine puan veremedik. Son iki soru bir puan, on puan öne geçti Ergün ailesi. on dördüncü sorumuz şu. İstanbul'daki en büyük su sarnıcının adı nedir?
bu sarnıcı.
İstanbul'daki en büyük sarnıcın adı
Yok
Evet odur.
nedir
Doğru.
yok artık.
acaba?
Ben emin olamadım da.
Yok yok yok. Bence bence odur ya. Doğru doğru odur.
Acaba İstanbul'daki en büyük sarnıç nerede?
Doğru.
Adı ne?
Doğru.
<laughs>
Kim yaptırmış? Niye yaptırmış?
Gösterelim mi?
Değil mi?
Ergün ailesi bitirdi mi?
Yani.
Ya başka
Tamam tamam biz bitirdik.
Hadi. Hadi görelim.
bilmediğimiz için.
Bir tane biliyoruz.
Hani ben
Onu da yazdık.
<laughs>
Yere batan, yere batan.
Evet.
Zaten bildiğimiz, herhalde hepimizin bildiği bir tane sarnıç var. Gerçi çok var İstanbul'da ama en
Sarnıç yere batan sarnıç.
evet.
meşhuru, en bilineni ve haliyle en büyüğü de yere batan sarnıcı.
Aklımıza gelen
Doğru cevap.
evet.
Evet.
tebrik ederim.
<laughs> Rica ederim.
Onar puan. Ve son soru.
Evet.
Ya Ergün ailesi kazanacak ya iş penaltılara gidecek.
Ben bildim.
Tamam mı, devam mı bizim için?
Tamam mı, devam mı Elik ailesi için?
Evet.
Çok kolay. Vallahi çok kolay. Bugün şanslısınız ya. Sürekli uzun çubuk beklediğimiz oyunun adı nedir? Sürekli uzun çubuk beklerdik bu oyunu oynarken. Yok ya, bu kadar düşünülecek bir soru değil lütfen. Hepimiz oyun sabahlara kadar oynadık bunu ya.
Uzun çubuk, uzun çubuk, uzun çubuk
Ben hazırım. Yani biz hazırız. Ben hazırım.
Hazır.
beklediğimiz, uzun çubuk bek...
<laughs>
Of ya bir dakika dur.
Biz hazırız şu anda.
Biz hazırız.
Vallahi dilimin ucunda.
Lütfen bilemeyin. <laughs> Saniye doldu.
Son, evet doldu. Hadi yazdıysak gösterelim.
Açıyoruz.
Hadi çevirelim o zaman.
Ne <laughs> boş?
Boş. <laughs>
Çök çök. Kibrit çök çök.
Kibrit, çöp çekme. Doğru cevap mı?
Hayır.
Vallahi çok kendinizden emin çevirdiniz ama doğru cevap Tetris. Hep uzun çubuk beklerdim.
Aa, Tetris.
Aa,
Aa, kaybettik.
Aklımın ucuna geldi. Yemin ediyorum aklımın ucuna geldi.
doğru.
Kaybettik. <laughs> Bahadır yaptım bunu.
Diyeceğim ama ama çubuk diyor bu.
Es esasında
Uzun çubuk yanlar hep boş kalır. Bir uzun çubuk geldi.
Ama sadece ama tek onda çubuk beklenmez ki.
Aslında at, Atari oyunu gibi bir şey olsun.
Hep beklenir bir şeyler.
Evet, çubuk bekleniyor. Ben benim aklıma geldi.
evet doğru. Şey var ya.
Ama doğru.
Saçma çubuk diye. Evet, evet, çubuk bekleniyor.
Tetris'te beklerdik ama
Yani
Çok yanılmalı soruydu. Bunu kabul etmiyorum.
Ama çok mantıklı soru cevap verdiler. <laughs>
harika. Evet.
Vallahi çöp çekme ama orada da tabii kısa çöpü çekmemek lazım.
yani bir de sizin yaşınıza bakarken çocukken oynadığınız oyun Tetris olamaz diye düşünüyorum.
Doğru.
<laughs>
Ne olur? Ne olur peki?
Espri yaptım tabii ki.
Evet, yani şaka yapıyorum canım ben.
Tetris.
<laughs> Çok güzeldi gerçekten.
Oynarım yani.
Ben ama Tetris varken biraz daha büyüktüm ya. Çok da çocuk değildim.
Bu değişik bir soru yani.
Evet vallahi çok
<laughs> Çok enteresan yani. Ben benim aklımın ucuna geldi. Değil mi?
çok memnun oldum bu arada tanıştığımıza.
Eğlenceli vakit geçiriyoruz.
Biz de memnun olduk.
Biz de memnun olduk.
Benim de memnun oldunuz mu tanıştığınıza?
<laughs>
Kredi kartı borcumun aidatları almak istersem artık zaten tüketici hakem heyetine <laughs> size geliriz.
Evet.
Aa, tabii ki. <laughs> Her zaman.
Hakikaten hakem, hakem heyeti e, şimdi her yerde duyuyoruz ama hakem heyeti ne iş yapar tam olarak?
Hakem heyeti işte tüketicinin haklarını koruyor. Ee,
Yani bir ürün aldığınız zaman o ürünü işte iade edince firma almıyorsa şikayet merci eş eşin bulunduğu birim.
Öyle mi? Tamam. Yani e, tüketici hakları ile alakalı bir derdiniz, sıkıntınız
Evet.
ilgili evet, vatandaşlar çok
olursa size geliyor.
Şu an şu anda vardı.
fazla bilgi.
Hemen başvuruyorum. Şu an vardı.
Evet.
<laughs> Daha yeni yani.
Bekleriz her zaman.
O zaman mesai saatlerimiz onda başlıyor değil mi Çekmeköy Kaymakamlığı'nda da?
Evet.
Onda başlıyor, dörtte bitiyor. Evet.
Ha bu arada bu arada kaç paraya kadar bakıyorsunuz onu da söyle.
Tamam, güzel. Saat
altı bin dokuz yüz yirmiye kadar ama Ocak ayı itibariyle bakalım yükseldi mi yükselmedi mi onunla ilgili henüz bilgim yok.
altı bin dokuz yüz yirmi liraya kadar mallarla ilgili size başvurabiliyoruz.
Evet.
Limit, evet, evet.
Ha, onu bilmiyorduk. Öğrendik.
Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, ayakkabı, artık elektrik süpürgesi, aklınıza ne gelirse artık yani bu işte iki bin on dört üç Ekim öncesi kredi kartı aidatları veya şey dosya masrafları, e, bunların iadesi oluyor işte.
on yaşın zamanında vardı.
E, iki bin on dört üç Ekim sonrası tabii ki olmuyor. Öncesi geriye dönük on yıllık oluyor.
Ben o zaman geleyim, bir geleyim bakayım.
Öyle.
Vardır benim birikmişleri alalım var.
Bir gelin, evet, siz bir uğrayın bakın.
Birikmişleri alalım. <laughs>
Ama bir, bir hafta arayla çalışıyor eşim, bilginiz olsun.
Öyle mi?
Evet.
Evet, bir hafta evden çalışıyoruz.
Ha- haftaya burada mısınız?
Haft, haftaya haftaya orada.
Hatta klasörde kararlar falan.
Neyse telefon var zaten. Ben Bahadır Bey'i ararım. Yenge çalışıyor mu çalışmıyor mu diye.
Evet. Bak bak bakın hatta elimize klasörleri şimdi birazdan karara bağlayacağız.
Evet.
Evet.
Karar, karar dosyaları bunlar.
Eve iş get- eve iş getirmeyin ya. Eve iş getirmeyin.
Evet, maalesef bir hafta evden çalışma olduğu için
Evet.
Pandemi döneminde artık mecbur.
yetiştiremiyoruz.
<laughs>
Evet.
Yok.
Çok teşekkür ediyoruz hem Ergün hem de Elik ailelerine.
Biz teşekkür
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür
ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
ederiz.
Ergün ailesini de tebrik ediyoruz, kazandınız.
Aysima.
Ama bugünün bir
Teşekkür ederim.
Aysima.
hatırası, anısı olarak arkadaşlarım size ufak bir hediye takdim edecekler.
Hı hı.
Lütfen kabul edin.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Saygılar sunuyoruz hepinize. Yeniden görüşürüz inşallah.
Çok memnun olduk.
Bizi, bizi unutmayın. Ara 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 ara
Çok memnun olduk.
Biz de
bize uğrayın mutlaka.
Evet.
İnşallah
Tabii siz de iste-
İnşallah.
uğrarız.
Geleceğim geleceğim. Kredi kartları için geleceğim mecbur zaten.
bekleriz her zaman.
<laughs>
Evet.
Tamam.
Sizi numarayı alalım biz de.
<laughs> Her türlü yardımcı oluruz.
Tamam, teşekkürler. İyi akşamlar diliyorum.
İyi
İyi
Kendinize iyi bakın.
akşamlar.
akşamlar.
İyi
İyi akşamlar size de.
Hoşça
akşamlar.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ailem Bilir'in bu akşam da sonuna geldik. Hem Ergün hem de Elik ailelerine bizlerle beraber oldukları için, bizlere evlerini açtıkları için çok teşekkür ediyoruz. Sizler de bu heyecana ortak olmak, bizimle beraber bu ekranda yarışmak istiyorsanız yapmanız gereken çok basit. Çekmeköy Belediyesi'nin web sitesine gireceksiniz. Çekmeköy Bel nokta T R adresine. Orada Ailem Bilir için bir form var. O formu dolduracaksınız ve bizlerle Web T V ekranlarında buluşup bu heyecanı bizimle beraber yaşayacaksınız. Yeni bölümlerle yeniden karşınızda olabilmek dileğiyle. Mutlu akşamlar, hoşça kalın.